Buyurun, ne alırdınız?
Beş dakikanı. Sadece beş dakika dinle beni.
Yalnız sipariş vermeyecekseniz müşterilerle ilgilenmem gerekiyor.
Kainat.
Ege, git artık lütfen.
Pekala. O zaman ben bir espresso alayım.
Espresso. Buyurun.
Teşekkür ederim. Nermin'le ilişkim bitti Kainat. Aylar oldu. Ama o hiçbir şey olmamış gibi. Ne var bunun içinde ya?
Bunun ekstra, ekstra, ekstra acı sos.
Var mı su?
Su mu? Bir saniye.
Biraz çabuk olursa.
Allah iç. Ay bu sirkeymiş ya. Ay iyice büsbütün kavurur şimdi.
Bir şey ister.
Yalnız lavabo arızalı. Biz sizi dışarı alalım direkt. Yalnız gitmeden hesabı öderse. Hoş geldin.
İki çay içtik, kırk beş lira hesap geldi ya bu.
Yine mi sen?
Maalesef.
Neyin peşindesin yine?
Hiç. Televizyoncu merakım kabardı. İlk olarak kaçak gelindin, İstanbul'a geldin. İki gün sonra model oldun. Şimdi de öyle kafede garsonluk. İş bulmakta pek sıkıntı çekmiyorsunuz galiba.
Ya sen niye benim hayatımı kurcalıyorsun? Ayrıca modellikte öyle birdenbire oldu. Ben istemedim ki. Çok merak ediyorsan söyleyeyim. Ben on beş yaşından beri birçok işte çalıştım çünkü zorundaydım. Babamın kazandığı para borçları ödemeye yetiyordu ancak. E, Güneş okuyor, ben okuyorum. Çalışmam şarttı yani. Aslında gelinlik dışında ya üniforma giydim ya önlük. Telefon. Merak ettiğim başka bir şey yoksa işimin başına dönebilir miyim?
Tabii canım. Ne demek? Rica ederim. Buyurun.
Aslında ben de bir şey merak ediyorum.
Tabii buyurun, buyurun.
Sen buraya niye geldin?
Yani çok kahvesini methettiler buranın. Bir büyük fincan varsa.
Merhabalar. Sevil Hanım değil mi? Ee, ben bu numara üzerinden hesap numaramı yollamıştım size. Evet, Kainat Gencer. Ee, ben şimdi hesabıma baktım da e, iki bin lira yatmış görünüyor. Yani bir yanlışlık olabilir mi? Anlıyorum, anlıyorum. Sağ olun. İyi günler. Bu depozitoya bile yetmez ki ya.
Ege. Herkesin bir kredisi var bende. Kiminin az, kiminin çok. Ama inan kimsenin sonsuz değil. Madem sil baştan diyorsun. Tamam, sil baştan olsun. Ege lütfen beni artık üzme.
Söz. Söz veriyorum bir daha olmayacak.